Evet değerli arkadaşlar, İran Şiiliği üzerinden yola çıkmışken bir arada bu arada bir de Kızılbaşlık kavramını köken olarak bir daha ele alalım. Kızılbaşlık dini, siyasi ve tarihi olarak üç farklı şekilde açıklanmaktadır. Evet, Kızılbaş kavramının kökeni nereye dayanıyor? Nereden böyle bir olay çıktı ortaya? Bunun hem siyasi, hem tarihi ve hem de dini kaynaklarından bahsediliyor. Şöyle birkaç maddede bakalım. Birinci görüşe göre Kızılbaş ismi Hazreti Peygamber'e dayanmaktadır deniyor. Buna göre katıldığı bir savaşta, ki Uhud Savaşı, Hazreti Peygamber'in ok darbesiyle bir dişi kırılır ve düşer. Bunu gören Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in bu mübarek dişini alır, kaybolmasın diye kendi başına çakar ve böylece muhafazaya alır. Hazreti Ali'nin başı kanar ve bütün başlığını kırmızıya boyar. Bunun için bu olaya atfen kızıl börk e, giyilmiştir diyor. Tabi böyle bir olay yaşanmış mı? Efendimiz Hazreti Uhud Savaşı var. Hazreti Ali'nin Efendimizin yanında o pervane olması olayı var. Ama Efendimizin dişi kırılmış. E, o dişini almış Hazreti Ali kendi kafasına çakmış. Yani ta, e, bizim sağlam tarih kitaplarında böyle bir olaya ben rastlamadım şahsen. Bunu neye dayandırıyorlar? O da ayrı bir nokta. İşte o günkü <clears throat> Hazreti Ali'nin e, efendim sarığının e, kandan kızıla boyanmasından dolayı kızılbaşlık tabiri Hazreti Ali'ye dayandırılarak buradan geldiği söyleniyor. Bir başka rivayete göre Hazreti Ali Küfe'de camide namaz kılarken İbni Mülcem tarafından başından kılıçla yaralanmış, başındaki bez akan kanlarla kızıl saça benzemiştir. Bundan dolayı da Kızılbaş denmiş. Başka bir rivayet. Sıffin Savaşı'nda Muaviye'nin askerlerinden ayırt etmek için Hazreti Ali askerlerinin başına kırmızı sarık bağlamış, kendisi de sarmış. Bu yüzden onun grubuna Kızılbaşlar denmiş. Bu da başka bir rivayet. Bütün bu rivayetlere rağmen Kızılbaş adının sadece Anadolu Alevilerinin kullanılması, bununla kullanılması ve Şii coğrafyada kullanılmaması bu adın İslam tarihi kaynaklı olmadığını ortaya koyar. Çünkü Pakistan'da İsmaili, İran'da Caferi, Mısır ve Yemen'de Zeydi, Suriye'de Nusayri, Lübnan'da Dürzi olarak adlandırılan bu grup Türkiye'de Alevi diye adlandırılıyor, Kızılbaş diye adlandırılıyor. Demek ki Kızılbaşlık kavramı bahsettiğimiz gibi Hazreti Ali'ye, Hazreti Peygamber'e atfen yapılan bir isimlendirme değil. Bunu kabul ettik, bir köşeye koyuyoruz. İkinci görüşe göre Kızılbaş ismi Safavilerden kalmıştır. Bu isim Şah İsmail'in babası Şeyh Haydar zamanında ortaya çıkmıştır. Taraftarlarının başına on iki bölümlü bir kırmızı serpuş giydirmiş ve bunu dini ve siyasi propaganda aracı olarak kullanmıştır. Bu başlık Türkmen bir Şiiliğin simgesi haline gelmiştir ki Kızılbaşlarda belki de en çok kullanılan e, argüman budur yani.
Üçüncü görüşe göre bu isimlendirme eski Türklerden kalmıştır. Bakın bu bakış açısı daha yaygın bir kabuldür. Literatürlere baktığımız zaman Türklerin kırmızıya karşı verdiği anlam ve önem çok farklı, okuyacağız şimdi. Bu fikir daha kabul edilebilir görünmektedir. Çünkü Türk kültüründe kırmızı, kızıl, al, e, al renk kutsal ve tanrısal bir renk olarak kabul edilmekteydi. Gök tanrı inançlarına göre bu başlığın gökte olan tanrıya karşı olan kısmı, evet tepedeki kısmı, gökte olan tanrıya karşı olan kısmı, yani tepe kısmı genellikle kızıl yahut al renklerden oluşuyordu. Kutsallık verdikleri kızıl rengi bu şekilde kullanarak Tanrı'ya olan tazimlerini bildiriyorlardı. Bu giyimlerinden dolayı kızıl börklü veya kızılbaş diye anılmışlardır. E bu biraz daha makul görünen bir e, durumdur. Kızılbaş farklılaşması ise on altıncı yüzyılda Osmanlı Safavi siyasi mücadelesinin bir sonucu olarak su yüzüne çıktı. Geçmişte yaşanıp bitmiş bir olay olarak kalmayıp günümüze kadar artarak devam eden bir takım olumsuz gelişmeleri de beraberinde getirdi. on altıncı yüzyıldaki olay neydi? O e, Çaldıran Savaşı'ydı. Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'in aralarında geçen siyasi bir savaştı bu. Fakat bu dini argümanlara büründürüldü. E, efendim Müslümanların kafirlere karşı, ehli sünnetin sapkınlara karşı bir savaşıymış gibi lanse edildi. Ve burada iki taraftan da çok sayıda Müslüman kanı döküldü. İşte bu olaydan sonra Türkiye'de Osmanlı içerisinde Kızılbaş lafı artık itici bir anlam ifade etti. Rafizilik, işte şu bu gibi adlar altında Kızılbaşlık tamamen kötülenen bir duruma sokuldu ki bu da insafla vicdanla bağdaşan bir nokta değildir tabii ki. Alevilik, Bektaşilik konusundaki bilgi boşluğu tahmin edilebilecek olandan daha ileri bir düzeydedir. Artık Aleviliğin de ehli sünnetin de hem birbirleriyle hem de kendi tarihleriyle yüzleşme zamanı gelmiştir. Yüzyıllardır baskı altında içe dönük ve kapalı bir yaşam neticesi ertelenmiş yüzleşmeler günümüzün demokratik platformlarında kendini dışa vurmaktadır. Ortak bir yaşama kültürü geliştirebilmek için öncelikle gerçeklerin olabildiğince tarafsız bir biçimde ortaya konulması gerekmektedir. Bu konuda İslam mezhepleri tarihçileri olan akademisyenlere de büyük görevler düşmektedir. Ama şimdi tabii eskiye nazaran kaynaklara inme biraz daha fazla oldu. Ama hala günümüzde ellenmemiş, daha tozu bile silinmemiş dokümanlar var. Bunları bir an önce ele alınıp tercüme edilmesi ve kültür dünyamıza kazandırılması gerekiyor ki acaba işin doğrusu neydi? Bizim daha önceki bakışımızla şimdiki bakışımız bile farklı. Mesela daha önce de dile getirmiştik.
Ee, Mehmet Fuat Köprülü'nün e, geliştirdiği bir argüman var yani. E, Köprülü paradigması diye ele alınan e, Türklüğü, e, Türklerin Müslümanlaşmasını, sürecini, İslam öncesi durumunu tamamen Orta Asya'ya bağlıyor. İşte bu artık eleştiriliyor. Bu böyle değil yani. İşin doğrusu bu değil. Bizim hayatımızda sadece Yunus Emre'ler, Hacı Bektaşlar yok yani. Daha da önemli isimler var. Fakat bunlar göz ardı edilip tamamen milliyetçi noktadan bakıldığı zaman da sağlam bir noktaya ulaşamıyoruz. Kızılbaşlığın kökleri nereye, nereye dayanıyor? Erdebil tekkesi Sünni iken neden Şii batını bir hüviyete büründü? Evet. Mesela bunun e, bir izahı yapıldı mı yani sağlam olarak? Erdebil tekkesi tamamen Sünni bir tekkeydi. Çok geniş e, bir e, yelpazesi vardı. İçinde bir sürü insan barındırıyordu her görüşten. Ne oldu da daha sonra Şiiliğe büründü? Mesela bunun e, siyasi olarak araştırılması gereken bir konudur. Yine işin arkasında etkenler var. O günkü e, Şii vatandaşlar. Hoca Ali'nin halifesi Somuncu Baba, yani Şeyh Hamidettin Veli diye biliyoruz biz Somuncu Baba. Halkın gönlünde taht kurarken Şah İsmail'in halifesi Nur Ali Halife neden isyan fitilini ateşledi? Bakın e, Nur Ali Halife de e, Erdebil e, halifesi olarak geliyor Anadolu'ya. Efendim Somuncu Baba da geliyor. Mesela Somuncu Baba'nın çizgisinde bir bozulma yok. Kitabi İslam'la alakalı e, sünnete bağlı bir Müslümanlığı yaşıyor, yaşatıyor ve gönüllere taht kuruyor. Ama Nur Ali Halife ise burada isyan fitilini ateşleyecek ve çok kan dökülmesine sebep olacaktır. Şah İsmail'in dedesi Şeyh Cüneyt dönemi siyasi taleplerin öne çıktığı bir kırılma dönemi oldu. Hani şeyhlikten şahlığa diye başlıklar koyuluyor ya, artık dini liderlikten siyasi liderliğe doğru kayma başlıyor ve es- esas bu hususta ana adımları da Şeyh Cüneyt atmıştır. Anadolu'ya gelmesi, Konya civarındaki o Abdüllatif e, Efendi ile görüşmeleri, tartışmaları, sapkınca görüşleri ortaya koymaları ve bir nevi odan kovulması detayıyla e, çıkacak karşımıza. Tarihte yaşanan bir takım siyasi, içtimai, iktisadi ve diğer olayların etkisiyle o olaylara muhatap olan insan ve o insanlara tabi olanların fikri ve dini tezahürleri mezhep olarak ortaya çıktı. Mesela şimdi bir dönemde Kur'an mahluk mudur değil midir bu tartışılmış. tartışılmış. Mesela Emeviler döneminde Kur'an mahluk mudur değil midir? Bunun tartışması yapılmış. Şimdi mahluk desen ne olur? Mahluk dese, değil desen ne olur? Ama sadece benim dediğimi kabul edeceksiniz dayatması var burada. Mesela Emeviler bir dönem efendim Kur'an mahluktur, mahluk değildir deyip bunun e, savunmasını yaptırırken bir dönemde Kur'an mahluktur savunmasını yaptırmış.
Ya bunu anlamak mümkün değil. Sosyal olaylar, olgular ve oluşumlar hiçbir zaman tek bir sebebe indirgenemez. Kızılbaşlık farklılaşmasının da mutlaka birden çok etkin sebebi vardır. Ha biz zannediyoruz ki böyle iş sade dini mesele. Dediğim gibi işin arkasında siyasi, ekonomik bir sürü olaylar var yani. Türklerin İslam ile tanıştıkları andan itibaren yaşadıkları serüveni biliyoruz. Kızılbaşlığın teşekkül sürecinde toplumsal yapıyı, özellikle konar göçerliği göz ardı ederek Kızılbaşlığı anlamak mümkün değildir. Meseleyi dediğim gibi sadece bir inanca, doğru veya yanlış inanca bağlamak doğru değil yani. Bunlar konar göçer bir hayat yaşıyorlar. Bunlar devlete bağlı kalmak istemiyorlar. Bunlar vergi vermek istemiyorlar. Bunlar belli bir düzene boyun eğmek istemiyorlar. E devlet de devlet olmuş artık. E kendi hegemonyasını kurmak istiyor ve burada bir çatışma ve çakışma meydana geliyor. İşte bunları bilmeden meseleye sadece doğru inanç, yanlış inanç noktasından bakarsak e, sonuca gidemeyiz. Kızılbaşların içinden çıktıkları ortam da oldukça önemli bir sebeptir. Zira Osmanlı'nın, Akkoyunluların, Karakoyunluların devlet yapısı, ekonomik durumu o zamanki dini anlayış biçimleri de Kızılbaşlık üzerinde etkili oldu. Bütün bunların yanında Kızılbaşlık farklılaşmasına damgasını vuran iki önemli etken vardı. Evet, Kızılbaşlık olayına damgasını vuran, bu işi köpürten iki önemli nokta varmış. Bir, Erdebil Tekkesi, iki, Osmanlı Safavi mücadelesi. Erdebil Tekkesi gittikçe büyüyen bir e, tekkeydi. Artık dinilikten siyasiliğe doğru kayan bir tekkeydi. Dolayısıyla e, kendi alanını genişletmek, gücünü artırmak istiyordu. Efendim müritlerini ve daha dolayısıyla tırnak içinde askerlerini çoğaltmak istiyordu. Dolayısıyla Osmanlı-Safavi mücadelesi devreye girdi. Bu iki ülkenin bir savaşıydı ama işin arkasında hep din gösterildi. Kızılbaşlık kavramı ilk defa Safavi Devleti'nin kuruluşuna giden süreçte Şah İsmail'in babası Şeyh Haydar zamanında kullanılmaya başlandı. Neydi konu? on iki dilimli taç. Efendim adam bir ordu kurma peşinde. Bakın bu bir tarikat şeyhi. Şeyh bakın bu bir devlet başkanı falan değil. Şeyh, tarikat şeyhi. Ama atölyesinde silah üretiyor, asker yetiştiriyor, talimat veriyor, eğitim veriyor ve kendi hayalini kurduğu bir ordu kuracak ve kızıl on iki dilimli bir kızıl başlık, serpuş dediğimiz başlık koyuyor. İşte bu da Hazreti Ali'yi, işte on iki imamı, Aleviliği, Şiiliği temsil eden bir sembol olarak askerlerin başına takılıyor ve bu artık bütün ordunun bir simgesi haline geliyor. on iki dilimli taç.
Osmanlılar da Safavi taraftarı olan, onları destekleyen bütün toplulukları Kızılbaş olarak isimlendirmişler ve bu isimlendirmeye e, pejoratif anlamlar yüklemişlerdir. Yani aşağılayıcı, kötüleyici anlamlar yüklemişlerdir. Rafizi, mülhit gibi. Kızılbaşlığın merkezinde sadece Safavi taraftarlığı vardır. Kızılbaşlık dinsel içeriğini büyük ölçüde Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim'in iktidar kavgası sürecinde kazandı. Kızılbaşlık farklılaşmasının temelinde Türklük ve Safavi taraftarlığı yatmaktadır. Bakın ne acıdır ki Osmanlı'da Türk, Safavi'de Türk. İki Türk ordusu birbirine girecek yani. Kızılbaş kavramı Safavi Devleti'nin kuruluş sürecinde ortaya çıktığına göre kavramın içeriğini ve sınırlarını doğru tespit edebilmek için isterseniz Erdebil Tekkesi'nin geçmişine kısaca bir göz atalım. Evet, çok bahsettik Erdebil Tekkesi. İşte dönüp bakalım bakalım bu Erdebil Tekkesi nasıl kurulmuş, nereden başlamış, hangi süreçlerde nereden gelmiş, nereye gitmiş, kısa bir şekilde bunu da size anlatmaya çalışalım. Şimdilik iyi günler.